Dostlar selamlar herkese. Yeni bir namaz serisiyle karşınızdayım. Aslında örtünme dediğimiz zaman fıtri bir ihtiyaçtan bahsedebiliriz. Malumunuz Adem Peygamber eşi Hazreti Havva ile tırnak içerisinde ismi geçmez. Yasak ağaç mevzusunda o suçluluk psikolojisiyle hemen üzerlerini örterler biliyorsunuz yaprakla Demek ki örtünme dediğimizde insanın doğal, fıtri bir arzusundan bahsedebiliriz. Tabi ibadet ve namaz dediğimizde ise bu kul ile Allah arasındaki bir süreçten, bir ritüelden bahsediyoruz. Yani Kul ile Allah arasında olduğu zaman bunun kurallarını, sınırlarını, çerçevesini belirleyense Rabbimizdir. Dolayısıyla onun belirlememiş olduğu bu kurallar üzerine kurallar ilave etmek demek bu süreçte ben de söz hakkıyım, ben de kural koyucuyum demektir. Oysa kural koyucu ve hüküm Allah'a aittir. Bunun üzerine biz bir şey söyleyemeyiz, ilaveler yapamayız. Bunları zorunluymuş gibi en azından sunamayız. örtünmeye tekrar dönelim. Yani insanlar niçin örtünürler? Aslında insanlar diğer insanlar için örtünürler. Mesela evde yalnızsanız eğer ya da işte Birinci dereceden ailenizden birileri varsa eğer, daha rahat hareket edersiniz, daha salaş olursunuz. İşte mesela kapı çaldığı zaman üzerinize bir şeyler örtersiniz. Niye? Çünkü yabancı bir insan gelecektir. Sizin o sınırlarınızı görmesini istemezsiniz o insana karşı. Onun dışında yalnızsanız ya da işte dediğim gibi birinci dereceden eğer tanıdıklarınız varsa daha rahat hareket edersiniz. E Allah'a karşı olan ibadetlere baktığımızda ise, namazdan mesela bahsedelim. Namaz için tek bir şart var. O da Maide suresinin 6. ayetinde, değil mi? Abdest ayeti. İşte ne diyordu? Namaza kalktığınızda yüzlerinizi ve dirseklerinizi ellerinize kadar yıkayın. Başınızı ve ayaklarınızı mesedin diyor Kur'an-ı Kerim. Bununla ilgili namaza bir ön hazırlık şartı diye bir şart sunmaz bize. eğer bunlar zorunlu olmuş olsaydı mutlaka Kur'an-ı Kerim'de belirtilirdi. Yani Kur'an-ı Kerim kendisini ayrıntılı olarak sıfatlandıran açık ve açıklayıcı olarak ifade eden bir kitap. Dolayısıyla Rabbimiz bunları unutmadığına göre demek ki namazla ilgili tek bir şart var. O da abdest alma şartı. Bunun dışındaki geri kalan her şey e, kültürden kültüre göre, coğrafyalara göre değişkenlik arz eden, gösteren bir durumdur. Yani bunlar işte şöyle itirazlar gelebiliyor. E saygı bu işin neresinde? Şimdi dostlar saygı demiş olduğumuz şey eee bizim ona yüklemiş olduğumuz anlamla ilgilidir. Yani biz ona bir şeyler yükleriz. Örneğin doğuda bir çocuğun babasının yanında bacak bacak atması üstüne atması bir saygısızlık olarak nitelendirilebilir. Ege'de ya da Marmara'da ya da Akdeniz'de neyse, bir çocuk babasının yanında bir kanepede uzanabilir. Yani işte ailece televizyon izlerken bir çocuk yatabilir, uzanabilir. Ama aynı olayı doğuda kesinlikle yapamaz. Öyle bir şey yapsa vay efendim işte modern dönem gençlik elden gidiyor, saygı bir şey kalmadı denebilir. O kötü bu iyidir diye söylemiyorum. Yani dinamikler bu şekilde işler. Böyle e, hareketlenir. E, dolayısıyla şimdi namaz dediğimizde de vay efendim o zaman saygı nerede? Şimdi saygı dediğiniz şey eğer mesela namaz içinse e, e, okuduğunu anlamadan kılınan namaz mı mesela daha saygılı? Olacak mesela böyle düşünülebilir. Yani bu bizim ona nasıl yüklediğimizle alakalı o değeri nasıl yüklediğimizle alakalı bir şey. Saygıyı ben aslında üretiyorum. Ben onu o şekilde o ibadetin içerisine yüklüyorum. O ritüelin içerisine yüklüyorum. O yüzden e, bir kere saygı iddiasını bir tarafa mutlaka koymamız lazım. İkincisi, e, namazla ilgili öyle bir algı oluşturuluyor ki namaz çok önemli bir ibadet. Yani bir Müslümanın namaz kılmaması gibi bir durum olmamalı. Yani tahayyülde bile olmamalı. Bu kadar temel ve zemin bir şeyden bahsediyoruz. Bunun yanında şimdi namaz o kadar mitselleştiriliyor. Böyle ruhsal anlamlar, mitolojik anlamlar yükleniyor ki Namaza işte öyle yaptın, şöyle yaptın, parmanı büktün, işte elini işte bilmem şu parmak şuraya girmedi falan. Yani o kadar böyle detaylandırılarak insanlara robotik bir hale getiriliyor ki, evet, namazın bir şekli var, her ibadetin bir şekli var. İçinde yaşadığımız mana değil, madde aleminin Zaten maddenin bir şekli var, hepimizin bir şekli var. Ama namaz şekilci bir ibadet değildir. Şekli olan bir ibadettir, şekilci değildir. Şimdi böyle yaptığınız zaman namazın sadece şekillerden oluşan bir yani hani derler işte ateistler maddeden oluşan atomlardan oluşan bir dünya. Şimdi namaz böyle bir şey değil. Yani sadece e, şekilci bir ibadet değil, şekli olan bir ibadet. Biz ise böyle mitler yükleyerek işte namaz kılıyorsan bir şekilde cennetlisin. Geri kalanlar hep ikincil değer, üçüncül değer. Namazı kıl, bir şekilde yırtarsın gibi. Namaz kılmazsan cehennemliksin. Mutlaka ama mutlaka yanarsın. Namaz yoksa hiçbir şey yok gibi. Dini namazla eşitleyen bir kafa var, bakış açısı var. Buradaki problem biraz da bu. Yani İslam eşittir namaz gibi bir algı oluşturuluyor. Böyle olunca da işte şöyle de yapman lazım, böyle de yapman lazım, bunlardan kaçınman lazım, bunu yapmaman lazım, işte gözünü kapatmaman lazım, tek bir yere bakman lazım gibi birçok Allah'ın bizde beklemediği, söylemediği şeyleri yüklüyoruz. Şimdi biz bunları söylediğimiz zaman şu itirazlar gelebilir ama biz böyle gördük. Arkadaşlar böyle gördüğünüz için belirli şeyleri değiştirmek insana zor gelir tabi. Alışkanlıkları değiştirmek çok zordur. E, i̇nanmış olduğumuz şeyleri değiştirmek her zaman için zordur. Kabul ediyorum bunu. Eee ama bunlar Allah'ın bizden beklemiş olduğu şeyler değil. Biz böyle gördük, böyle alıştık, böyle öğretildi bize. O yüzden garipsiyebiliyoruz yeni bir şeyle karşılaştığımız zaman. Ya da yıllardır yapmış olduğumuz şeylerin onun temel dinamiği olmadığını öğrendiğimizde yıkılıyoruz tabii ki. Bu zor bir süreç. Yani değişim biraz zordur. Biraz cesaret ister. Özgürleşmek zordur. Ee, o yüzden bunlara şaşırmamak lazım. Ee, i̇yi temellendirmek, iyi düşünmek lazım. Ve zorlaştırmamalı. Şimdi böyle dediğiniz zaman insanlar iş yerlerinde çalışıyorlar, namaz kılıyorlar. Onun için işte bilmem ne getir, işte yanında kadınsa şu e, sürekli mesela mescitte kadın tek başına namaz kılacak yani. Ya Allah'tan mı örtsün? Allah bizi gece yatarken görmüyor mu, duşta görmüyor mu? Zaten normal sınırlarda ise bir kadın dışarıya çıktığında. İnsanların gördüğü şekliyle niye Allah'ın huzuruna çıkıyor? Allah'tan mı kapatacak bir taraflarını yani? Şu omuzun kolunu şurayı Allah'tan mı kapatacak kadın yani? Zaten Allah'la baş başa diyelim ki odada, evinde, odasında ya da yatak odasında ya da işte iş yerinde bir yerde mescitte. Yani Allah'tan mı örtüyoruz? Kullan örtmediğimiz kısımları Allah'tan mı örteceğiz? Yani erkekler için de aynı şey var. yani Evde dolaşırken işte e, şurasında şortla e, takılırken e, namaz kılacağım eşofman Ama saygı işte saygı dediğimiz şey biz ona onu yüklüyoruz. yani Allah'ın bizden beklemiş olduğu saygı bu değil. Yani şu olabilir ya böyle kılınsa kötü mü? Ya tabii ki kötü değil. Yani insan nasıl rahat ediyorsa öyle kılmalı. Yani e, istiyorsa örtünsün veya erkekse cübbe giysin. Bu bir şey değil. Ya tabii ki böyle kılabilir. Böyle kılınamaz demiyoruz ama bunlar zorunluluk değil. Yani biz bir şeyin ahkamı ile adabını karıştırıyoruz. Adap dediğimiz şey ayrı bir sınıf. Ahkam dediğimiz şey ayrı bir sınıf. Kılamazsın demek ayrı. Kılabilirsin ama şöyle kılsam belki daha güzel demek ayrı. Ama bunu ben içselleştiriyorum. Şimdi Dolayısıyla namaz dediğimizde bunun bir şeklinden e, şekilden bahsedebiliriz ama şekli indirgeyemeyiz bunu. Dolayısıyla bunun bir kıyafeti, bir biçimi yoktur. E, i̇şte cübbe giyersen veya sarık takarsan 70 kat daha sevap falan. Arkadaşlar namaz böyle sürekli ibadetler, sürekli sevap Şimdiki deyimle sevap point diyeceğimiz şeyler değil. Sevap oldu, kabul olmadı, günah oldu. Ya bırakalım bunu. İbadetler gönüllülük esasıdır. Bazı şeyler fıkhın konusu olmamalı. İşte haramdır, caizdir, sevaptır değil. İyidir, güzeldir, doğrudur ya da hoş değildir, çirkindir, kötüdür. Yani böyle yapılması daha iyidir kategorisini almamız lazım. Özellikle ibadetlerin Allah bakan tarafı böyle yani Allah benim niyetimi, samimiyetimi bilmiyor mu? Bunu görmüyor mu? dolayısıyla tabii ki her ibadetin kendi içinde bir fıkıh vardır. Asgari düzeyde kurallar vardır, emirler vardır ama İbadetler sadece fıkıhtan oluşmaz. Çünkü ruhla yapılır ibadetler. İçten gelerek yapılan şeylerdir. Severek bunu yaparsınız. Yani namazı bir yük olarak değil, yük alan bir ibadete taşıyabilmek işte bu ruhsal kısmın tamamlanmasıyla ilgili bir şey. Biz bir türlü oraya gelemediğimiz için hep böyle zorunluluklar üzerinden Kurallar üzerinden ibadetler okuyoruz. Bence burada biraz hata yapıyoruz. Bunu biraz daha gönüllülük esasına almak lazım. Niye söylüyorum? Ben de çünkü özellikle lise zamanlarında cübbem olurdu, sarığım olurdu. Namazdan önce bunları yapardım. Yani niye 1 alacaksam veya 10 alacaksam bunu çarpı 70 yapmayayım mantalitesindeydim. Yani kendim bunları deneyimlediğim için rahatlıkla aktarabiliyorum. Bunların birer hala karşılığı var ama namazın herhangi bir şekli yok. İlk seri böyleydi. E, yorumlarda belirtirseniz ben de belki biraz malzeme edinirim. Onunla ilgili dilim döndüğünce bir şeyler paylaşırım. O zaman selametle kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere.